Cumhuriyetin ilanından bu tarafa ülkemizde yaşanan olayları özetleyecek bir şeyler söylemek ister misiniz deseniz bana, ben size şu videoyu izleyin derim. Videoda olanlar Türkiye'de yaşananların özeti. Yerde yatan futbolcu Trezeguet, Trabzonsporlu. İsminden de belli olduğu gibi kendisi yabancı uyruklu ama bir Müslüman. Ayakta olan futbolcu ise Fenerbahçeli Samet Akaydın. Onun da kimliğinde Müslüman yazıyor. Yerde yatan Trezeguet atmış olduğu golden dolayı Rabbine şükretme adına secdeye kapanıyor. Samet Akaydın ise secdeye kapanan Müslüman kardeşine tükürüyor. Hakikaten yaşanan bu çirkin olay Türkiye'nin içler acısı halini o kadar güzel özetliyor ki anlatamam. Cumhuriyetin ilanından sonra bu ülkede secdeye kapanan kim varsa Müslüman kılığına girmiş birileri tarafından kendilerine hep tükürüldü. Olayı başka bir boyutta ele alacak olursak da yerde yatan kişi şu anda Recep Tayyip Erdoğan'a ne kadar benziyor, değil mi? Ülkesi için vermiş olduğu mücadelede elde etmiş olduğu başarıdan dolayı Rabbine hamd etme adına secdeye kapanırken kendisine oy vermeyen insanlar ise aynı Samet Akaydın gibi secdedeki Recep Tayyip Erdoğan'a tükürüyorlar. Vicdanı rahatsız olanlar, bu tablo karşısında sesini yükseltenler, isyan edenlerse bugün Türkiye'de kovulmak isteniyorlar. Abartıyorum diye düşünmeyin. Sokakta başörtülülere yapılan saldırı bunun en net örneğidir. Ya da halk otobüsünde yolculuk yapan cübbeli ya da sarıklı bir insana yapılan saldırılar bunun en güzel örneğidir. Aşağı yukarı dört senedir bizlerle alakalı ortaya koymuş oldukları yorumlarda yargılanacaksınız, asılacaksınız, sizi bu ülkeden kovacağız, ölümü hak ediyorsunuz cümleleri bunun en güzel örneğidir. Ya kovulmaya, dövülmeye, tükürülmeye, efendime söyleyeyim yargılanmaya, bunların hepsine eyvallah da yani seni yargılayacak, asacak, sürecek insanın aptal olması senin zoruna gidiyor. Yerde yatan o Trezeguet'in elde etmiş olduğu başarısını alkışlayacağına aynı dine ve aynı kimliğe mensup birisi tarafından tükürülerek lanet edilmesi gerçekten aptallığın dik alasıdır. Ne olacak ya? Elinden tut kaldır, tebrik ediyorum kardeşim. Yapılacak tek şey buyken başvurmuş olduğu yola bak. Samet Akaydın'ın bu hareketi stadyumda binlerce insan tarafından yuhalanıp lanetlendi. Samet Akaydın'ı yuhalayanlar bizim gibi seçmenler. Bizler gidip sandıkta yapmış olduğu hizmetlerden dolayı secdeye kapanan, Rabbine hamd eden Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkını teslim ediyoruz deyiyor, bize denilmeyen kalmıyor. Sadece bize değil, AK Parti'ye ya da Cumhur İttifakı'na gönül veren kim olursa olsun, kimliğine bakmaksızın denilmeyen söz kalmıyor. İşte örnek Sinan Oğan seçim sürecinde Cumhur İttifakı'na muhalif oldu. Yapmış olduğu muhalefetle iyi bir oy aldı. Hatta Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalmasına direkt etki etti. Kemal Kılıçdaroğlu apar topar Zafer Partisi'nin kapısını çaldı. Bu süre içerisinde Cumhur İttifakı'na gönül verenlerin tek bir tanesi dönüp de Sinan Oğan ya da Ata İttifakı ile ilgili en ufak bir tepkisel cümle kullanmadı. Ve fakat Sinan Oğan çıkıp biz Ata İttifakı olarak ve şahsım olarak Cumhur İttifakı'na destek vermeye karar verdik dedikten sonra kıyameti kopardılar. Hakaretlerin bini bir para. Sinan Oğan'ın sözlerinin hiçbirisini dinlemeden bu hakaretleri yaptılar. Gerekçesini açıkladı Sinan Oğan. Hiç görmediniz mi, duymadınız mı? Gerekçesinin tamamında vatan, millet, devlet diyor. Ya vatanına, milletine ve devletine bu kadar alçak ne zaman bu ülkeye yerleşti? Vallahi anlamakta zorluk çekiyorum. Adam diyor ki terörle ilgili yapılan çalışmaları takdir ediyoruz. Bunun devamının sağlanması gerekiyor ki Cumhur İttifakı bunun devamını sağlayacak en iyi ittifaktır. Milli savunmada tam gaz devam etmeliyiz diyor. Bunun nesinden rahatsız oldun da Sinan Oğan'a hakaret ediyorsun? Bre sefil. H D P'nin terörle arasına mesafe koyması gerekiyor. Bunun yolu da dışlanmaktan geçer diyor. Bu yanlış bir cümle mi? C H P sahip çıkmamış olsaydı H D P bugün hangi konumda olmuş olurdu? Zaten seçim sürecinde de söylemişti. Biz terörle arasına mesafe koymayan ittifaklarla işbirliği yapmayız demişti. Keza Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da Millet İttifakı'nın FETÖ'nün değirmenine su taşıdığını söylemişti. Bunu yalanlayan kimse çıktı mı? Hayır. Tabiatıyla Ata İttifakı'nın Cumhur İttifakı'na destek vereceği gün gibi ortadaydı. Bunun nesine şaşırdınız ya? Ha, şunu belirtmekte ayrıca fayda görüyorum. Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na destek verdiği için mi Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilecek? Ya Sinan Oğan daha açıklama yapmadan, hatta şüpheli açıklamalar yaptığı dönemde bile Millet İttifakı kaybettiğini kabul etti. Kaybettiğine inanmayan iki kişi vardı. Birisi Ekrem İmamoğlu, diğeri de Cemal Enginyurt.
Söz Cemal Enginyurt'tan açılmışken hakikaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi, çocukları, soyu, sopu, kendi milletvekilleri Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu denli savunmamışlardır. Rüzgar gülü de bir yere kadar Cemal Bey ya. Siz daha düne kadar Recep Tayyip Erdoğan için neler söylüyordunuz? Ne demek? Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı savunmayacağım da domuz eti yiyeni mi savunacağım? Ben onu savunmayacağım da terörle işbirliği yapanı mı savunacağım diye feryat eden sizler bugün aynı cümlelerin birebirini neredeyse şimdi çıkmış Kemal Kılıçdaroğlu için sarf ediyorsunuz. Valla bize yalaka diyorlar ya, siz yalakalığın pirisiniz ya, sizden ders almak lazım. Ekrem İmamoğlu da Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybetmediğini iddia ediyor. Y S K açıklamış. Bunların bağlı bulunduğu anket şirketleri açıklamış. Partinin ileri gelenlerinin tamamı, tek bir oyumuz çalınmadı. Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk dokuz buçuk aldı diye açıklama yapmalarına rağmen Ekrem İmamoğlu hala çıkıp diyor ki hayır hayır diyor, biz kaybetmedik. Biz kazandık diyor. Hele bir sözü var ki evlere şenlik. Diyorlar ki netice belli olmadan siz ve Mansur Yavaş çıkıp zaferinizi ilan ettiniz. Bununla ilgili söyleyebilecek bir şeyiniz var mı diyor. Yani diyor biz yalan konuşmayı bilmiyoruz. Yalanın içinde yalan söylemek gibi bir şey varmış. Onu da Ekrem Bey'den öğrendik.
Yetersiz mi kaldınız? Ne oldu?
Şöyle yalan konuşmayı bilmiyoruz. Mesela? Yani ne ben biliyorum, ne genel başkanım biliyor, ne de ittifaktaki diğer liderler yalan konuşmayı bilmiyor.
Neyse, Ekrem İmamoğlu'yla Cemal Enginyurt hayatları boyunca değişmezler. Bu şekilde devam edecekleri için onları kendi ruhi haliyetleriyle baş başa bırakıp konumuza dönecek olursak, Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na destek vermemiş olsa idi de Recep Tayyip Erdoğan açık ara Cumhurbaşkanı seçilirdi. Ya bırakalım yirmi yıllık iktidarı dönemini ya da bırakalım seçim sürecinde yapmış olduğu çalışmaları. İkinci tur denilen on günlük süre zarfında bile Tayyip Bey'in yapmış olduğu çalışmalar seçilmeyi net bir şekilde hak ediyor. Deprem bölgesine koştura koştura gitti. Ne temeli kardeşim, herhangi bir hastanenin temeli atılmadı diye yalan üzerine siyaset yapanların hepsini yerin dibine sokacak o Defne Hastanesi'nin açılışını yaptı. Bu açılışı yapmasına rağmen Enver Aysever çıktı dedi ki yani açılış yaptı da ama hastanede herhangi bir hastaya hizmet falan verilmiyor diyor. Ya arkadaş, sizin yapmış olduğunuz insanlıkla alakalı bir durum değil. Allah aşkına Enver Aysever'i yerin dibine sokacak önce şu açıklamasına, sonra da hastanede yapılan tedaviyle ilgili vatandaşın memnuniyetine bakar mısınız?
Bir hastanenin hastane olabilmesi için hasta kabul edebilmesi gerekir ve hastalara bir hizmet verebilmesi gerekir. Defne Hastanesi'nde böyle bir durum yok.
Çok güzel yapmışlar, güzel olmuş.
Devletimizden Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun.
Gerçekten de güzel bir hastane olmuş yani.
Ya ben bu görüntüyü izledikten sonra yani kendi mesleğimden utandım. Ya biraz onurunuz varsa çıkın gidin kardeşim, istifa edin. Bir daha bu memlekette bu mesleği yapmayın. Sizin yüzünüzden biz gazeteciyiz demeye utanıyoruz ya. Ya yalan yalan da bir yere kadar ya. Çıkıp milletin gözünün içine baka baka yalan söylemek sapıklıktır ya. Bu kadar yalan konuşmaları, bu kadar iftiracı olmaları, bu kadar riyakarlık yapmalarını aslına bakarsanız biraz da normal karşılıyorum. Hani diyor ya, bir akıl gelecek, bütün akıllar delirecek. Hakikaten bir akıl geldi, bunlar delirdi anacığım ya. Gittiler toplumda karşılığı olmayan kim varsa hepsini Millet İttifakı'na tabi ettiler. Temel Karamollaoğlu geldi on vekil aldı. yüzde sıfır nokta üç oyu var ya. Ahmet Davutoğlu yüzde sıfır nokta bir oyu var. on üç vekil aldı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan on milletvekiliyle kapağı meclise attı. yüzde sıfır bir oyu var. Gültekin Uysal'ın partisi olan Demokrat Parti'nin oy oranı yoktu ya. sıfır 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 bir oy oranı yoktu. Düşünebiliyor musunuz? O parti bile C H P sayesinde meclise kapağı attı. Konuyla alakalı Cemal Enginyurt'un Kemal Kılıçdaroğlu'na bu kadar yalakalık yapması gayet normal karşılanmalı. Ama herkes Cemal Enginyurt gibi değil. O teşekkür ederken Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan C H P'ye kazık attıklarını neredeyse itiraf ettiler. Kendi grubumuzu topladık diye açıklama yaptılar. Ali Babacan çıktı, dün söylediklerinin tam aksine konuşmalar yaptı. Ne yapmak istediklerini ben size söyleyeyim. Bırakıp vın turizm yapacaklar, haberiniz olsun. Onun için bahane arıyorlar. Bu yeni bir şey değil onlar için. AK Parti'ye de aynı muameleyi yaptılar. Millet İttifakı için elde kala kala ne kaldı? Temiz, düzgün bir kazık kaldı. Kimin sayesinde? Ülkenin yönetimini bana teslim edin diye ortalıkta gezinen müflis tüccar olan Kemal Kılıçdaroğlu kaldı. O da size hayırlı uğurlu olsun. Biz her zamanki gibi durmak yok, yola devam deme adına pazar günü Allah'ın izniyle sandıkları patlatacağız. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.